Efendim, AK Parti sosyal medya düzenlemesine ilişkin çalışmalarını sürdürüyor. Amaç yalan haberlerin, özellikle son dönemde artan o yalan haberlerin, bilgi kirliliğinin, dezenformasyonun önüne geçebilmek. Bu noktada Bilgi Teknolojileri Kurumu çatısı altında bir başkanlık kurulması da planlanıyor. Peki ama süreç nasıl işleyecek? Yalan haberle gerçekler nasıl tespit edilecek? Nasıl ayrılabilecek? Daha da önemlisi, kullanıcılar hangi yaptırımlarla karşı karşıya kalabilir? Yayın konuğumuz hukukçu Sayın Cüneyd ALTIPARMAK. Cüneyd Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Şimdi mesele önemli. Yani bundan sonrası için nasıl bir yol haritası olacağını açıkçası herkes merak ediyor. Çünkü son zamanlarda bu dezenformasyon pek çok konuda, yani siyasi meseleler olsun ya da işte salgınla mücadele olsun, Covid-19'la daha pek çok konuda sürekli bir dezenformasyon var. Öncelikle tabii anlamak için nasıl ayırt edilecek bu dezenformasyon, kara haber, kirli haber ya da buna kim nasıl karar verecek?
Çok doğru bir soru. Yani biz neye manipülasyon diyeceğiz, neye manipülasyon demeyeceğiz. Hukuki açıdan bakarsak meseleye aslında manipülasyon kavramının bir takım kanunlarda düzenlenmiş olduğunu, daha önceden düzenlenmiş olduğunu görüyoruz. Buna kıyasen bir yorum yapmak gerekebilir. Mesela SPK kanununda, Sermaye Piyasası Kanunu'nda fiyatlar yoluyla piyasanın manipüle edilmesi, piyasa manipülasyonu dediğimiz bir suç var. Fiyatların manipüle edilmesi diye Türk Ceza Kanunu'nda fiyatların manipüle edilmesi veya fiyatları etkileme ifadesiyle kendisini bulan bir suç var. Aslında manipülasyon dediğimiz olgu sadece sosyal medyanın olgusu değil. Hukukun bir takım eşiği aşması halinde müdahale ettiği, sosyal hayatı etkileyen, kamu düzenini bozan bir kavram olarak ele alınmış durumda aslında. Sunulan teklifle ilgili çalışmalara baktığımızda manipülatif bir haberin, yani kişinin yalan söylemesinin den daha ziyade yalanı örgütlü olarak bir amaca matuf söylemenin bu kanun kapsamında cezalandırıcı bir durum olarak değerlendirildiğini görüyoruz. Yani her haberin, her yalan bilginin manipülatif olmadığı konusunda aslında kanun teklifi metnine baktığımız zaman veya bununla ilgili tartışmalara baktığımızda hükümetin böyle bir iddiasının olmadığını görüyoruz. Yine bu konuyla ilgili dünyadaki birçok örneğe benzer düzenlemelerin ihdas edilme yoluna gidildiğini.
Evet. Şimdi o örneğe geçmeden, yani dünya ölçeğinde nasıl örnekler var ona geçmeden biraz daha hani ete kemiğe büründürmeye çalışalım istiyorum. Şimdi bir haber, diyelim ki örnek, Bir kişi çıktı, dedi ki koronavirüs için aşıya gerek yok. Aşı iyi bir şey değil. Sarımsak suyu çok iyidir. Bu koronavirüse iyi geliyor. Bakın burada bir şey var, yanıltıcı bir haber var. Şimdi buna nasıl karar verilecek? Mesela birinin, birilerinin şikayeti mi gerekiyor böyle bir haber üzerine? Sistem nasıl işleyecek? Yani beğeni uğruna paylaşım yapanlar var bir tarafta. Bir de art niyetli, menfaat amaçlı, kötü niyetle yapılan şeyler var. Bu nasıl tespit edilecek? Bir şikayet mi gerekiyor öncelikle?
Şimdi Sosyal Medya Başkanlığı şeklinde bir teşekkül ettirilecek bir yapının bir kere bir denetim yetkisinin olacağını düşünüyoruz. Yani bu konuyla ilgili daha önceden hali hazırda da siber polisin sanal devriye, siber devriye dediği bir şey vardır. Yani örgütlü suçlarda, özellikle propaganda suçlarında polis tıpkı sokaklarda devriye attığı gibi sanal alemde de, siber alemde de devriye atar ve bu konuyla ilgili paylaşımları değerlendirir. Bunların suç olanlarıyla ilgili dosyayı savcılığa intikal ettirir. Bir resen soruşturma, kendiliğinden araştırma dediğimiz bir yetkinin olması gerekiyor bunlarla ilgili. Bir de biraz önce belirttiğiniz gibi yani bu bir kişinin yalan söylemesine veya bir kişinin bir yalanı yaymasına doğrudan biz manipülasyon diyemeyiz. Manipülasyon diyebilmemiz için bu kavramın ortaya attığı yalanın bir maksadının olması lazım. Yani bunun bir şaka veya bir kişiyi bu konuyla ilgili güldürme veya internet haberciliğinde özellikle görürüz, tıklanma uğruna bir başlığı farklı bir şekilde sunma biçiminde olması halinde bunun suç kapsamında düzenlenmesi mümkün değil. Zaten tasarı da örgütlülük üzerinde duruyor. Size bir örnek vereyim şöyle. Mesela Help Turkey diye bir hashtag açıldı. Bu hashtag gece yarısı Amerika'dan açıldı. Normalde Help Turkey ile ilgili bir tag'in nereden açılması lazım? Türkiye'den açılması lazım mantık açısından baktığımızda. Bunun amacının ne olduğu ortaya çıktı. İşte örgütlü bir faaliyet olduğu ortaya çıktı. Burada bir manipülasyonla ilgili bir suç öğesinin olabileceği değerlendirilebilir. Ama bir kişi safi niyetle ya gerçekten Türkiye'nin yardıma ihtiyacı var, ben de yardım edilmesi için bu hashtag'e katkıda bulunayım derse burada suç oluşması mümkün değil.
Evet.
Ama bunun örgütlü anlamda devletin birliğine, bütünlüğüne ve kamuyu etkileyecek biçimde. Bakınız burada düşünce özgürlüğü üzerinden vurgu yapılır hep. Ben burada bir noktayı belirtmek istiyorum. Bir kişinin düşünce özgürlüğünü serbest bırakmak için onu bir kere manipülasyondan arındırmak lazım. Yani doğru karar verebilmesini etkileyecek unsurların suç sayılmasının temelinde bu olmalı. Yani bir kişi bir partiye oy verecek ama bir başkası onunla ilgili yalan, hiç olmayan manipülatif bilgiler, manipülatif haberler üreterek kişinin bu tercih hakkını etkiliyor. Bu bağlamda değerlendirilmesi lazım ve kanun da özellikle örgütlülük üzerinde duracak.
Anladım.
Bir kişinin sadece yalan söylemesi ahlaki bir kuralı ihlalidir. Bir kişi yalan söyleyerek hukuk kuralını ihlal edemez.
Bunu yapabilmesi için belirli bir ağırlık ve belirli bir olgunluk, hatta yeni düzenlemeyle beraber bir organizasyonun gerektiğini görüyoruz.
Peki o yalanda bir menfaat beklentisi varsa?
Şimdi yalanda menfaat beklentisi dediğim gibi, yani yalandaki menfaat beklentisi piyasayı etkiliyorsa, mesela biraz önce o örnekleri onun için verdim. Mesela bir piyasayı etkileyerek bundan dolayı maddi menfaat sağlıyorsanız zaten bu konuyla ilgili bir suç düzenlemesi var. Veya piyasayı bununla ilgili serbest piyasayı etkiliyorsanız SPK'da bu konuyla ilgili zaten madde düzenlenmiş. Sorun bu piyasaya ilişkin düzenlemelerin sosyal hayata nasıl adapte edileceği noktasında. O da burada dediğimiz gibi bireysel hareketler üzerinden değil, örgütsel ve özellikle terör suçu kapsamında değerlendirilebilecek yanlarında terör suçu kapsamını merkeze alarak bir propaganda ve yanlış bilgiyi yayma maksadıyla özellikle hükümete karşı, siyasete karşı, yani bunu sadece hükümet bağlamında değerlendirmeyelim. Muhalefetin de bu durumdan muzdarip olduğu vakidir. Yani aleyhe haberler oradan da üretilebilir veya ona karşı da üretilebilir. Önemli olan kişinin doğru karar vermesini etkileyebilecek, siyasal haklarını kullanmasını etkileyebilecek durumda olan manipülatif bilgilerin ve örgütlü biçimde sayılması halinde suç kapsamında değerlendirilmesi.
Evet, şimdi tabii yaşam her zaman hukukun aslında bir adım önünde gidiyor. Hatırlıyoruz, önce gazeteler vardı. Gazetelerde işlenen suçların karşılığı belliydi. Ama sonra televizyonlar kuruldu, durum farklılaştı. Gazetedeyken böyleydi, o zaman televizyondayken böyle olabilir gibi çıkarımlar vardı. Sonra işte sosyal medya çıktı. Şimdi artık onları konuşur hale geldik. Suç ve ceza diyoruz ama şimdi diyelim ki suç sabit görüldü ama orada ceza ne olabilir? Yani cezadan kastımız ne? Bu para cezası mı, hapis cezası mı, ne tür bir ceza?
Şimdi bu konuyla ilgili birkaç görüş var. Yani mesela Almanya'da hapis cezası öngörülüyor ve bununla ilgili bir takım şekil şartlar, koyu şartlar var. Bunlara uyarsa suç eylem suç olarak değerlendiriliyor. Türkiye açısından da belki ilk başta ilk eyleme ilişkin para cezası, sonrasında hapis cezası öngörülebilir ama kanun taslağından, medyadan takip edebildiğimiz kadarıyla bir hapis cezasının öngörüleceği söz konusu. Yani bu konuyla ilgili manipülatif bir bilgiyi yayıp bunu örgütlü bir şekilde topluma sunan kişilere bir tazminat veya işte adli para cezası yerine bir hapis cezası öngörüleceğini, ama bu hapis cezasını tabii viktimoloji, yani bu mağdur bilimi ve özellikle kriminoloji anlamında belirli bir ölçü içerisinde kalacağını görüyoruz.
Evet. Şimdi tabii burada akıllara şu soru da geliyor. Belki bir detay gibi görünebilir ama merak ediyorum. Şimdi internet siteleri var. İnternet haber siteleri var. Bir de işte sosyal medyada çok takipçisi olan, işte 500 bin, 1 milyon takipçisi olan kişiler var. Şimdi gücüne, etkisine baktığınızda o kişilerin de çok büyük bir etkisi var. Şimdi internet siteleriyle kişiler arasında bir fark olur mu bu suçu işleme bakımından? Yani örgütlü ya da bireysel gibi.
Şimdi burada temelde Türkiye'de bir eksiklik var. İnternet yayınları, internet haberciliği kendi içerisinde bir mecra olarak değerlendiriliyor. Aslında internet haberciliği dediğimiz olgunun basın kanununun bir parçası olarak değerlendirilmesi lazım. Birçok ülkede de bu konuyla ilgili düzenlemeler aslında basın kanununda yapılıyor.
Evet.
Türkiye'deki en büyük eksikliklerden birisi bu. İnternet haberciliği dediğimiz şeyde biz muhatap bulamıyoruz mesela suç duyurusunda bulunmak için veya tazminat davası açmak için. Bu konuyla ilgili düzenlemeler getirildi ama bu konunun asıl esas düzenleme yerinin basın kanunu olduğunu belirtelim. Bir kişinin zaten sosyal medyanın en büyük sorunlarından birisi de bu. Yani bu konuyla ilgili sosyal medya daha çıkmadan önce bir düşünürün bir sözü var. Diyor ki insanlar artık önlerine konulanın doğru olup yanlış olduğunu tetkik etmeden onu kabul ediyorlar. Daha internet yokken ortada, internetin başladığı dönemlerde. Düşünün ki bu hız dünyada değişti. Biraz önce dediğiniz gibi hukuk bir adım geriden gitmek zorundadır. Çünkü değişimleri izler ve ona göre bir toplumun vasatını hedef alarak bir kural koyar.
Evet.
Bu bağlamda bir kişinin haber veriyor olması, haberci niteliğine bürünmesini bir kere bence şeyden ayırmak lazım. Yani sosyal medyadaki bloggerlardan ayırmak lazım. Bir de sosyal medyanın getirisi şu, herkes muhabir, herkes haberci, herkes bir haberi yayan pozisyonunda.
Doğru.
O zaman haber dediğimiz şey, madem dördüncü kuvvet olarak değerlendiriyoruz, bir kişinin haber vermesi, bir kişinin haberci olması niteliği itibariyle de hassas davranması gereken, belirli etik ilkelere uyması gereken bir noktada. Biz bu kişiyi o bağlamdan koparamayız. Onun yani haber veren durumda olan kişilerin de bence basın kanunu veya internet basın kanunu, internetle ilgili bir mevzuatın içerisinde değerlendirilmesi ve etki alanının genişliği. Bakınız mesela Almanya yaptığı düzenlemede etki alanı ve üye sayısı, abone sayısı üzerinden, eriştiği kişi üzerinden sosyal medya şirketlerini, medya platformlarını tasnif etti. Biz de bir kişinin bir 10 kişilik kullanıcısı veya 100 kişilik abonesi olan bir sosyal medya fenomeniyle haber veren 10 bin kişisi olan ve kendi kendisini haberci olarak tanımasa da yaptığı iş mahiyeti itibariyle haber veren bir kişiyi diğerlerinden ayırarak düzenleme yapmak durumundayız.
Evet, yani bu yalan haber ya da dezenformasyon ya da kirli bilgi her neyse ne kadar çok yayılıyorsa, ne kadar çok kişiye ulaşıyorsa o kadar da suç teşkil edebilir. Öyle mi anlamalıyız?
Aynen öyle. Yargıtay mesela son kararlarında RT yapmayı, yani bir tweet'i tekrar paylaşmayı, bir kişinin paylaştığı hakaretamiz bir tweet'i tekrar paylaşmayı, ki doğru bir karar, bir hakaret suçu olarak değerlendirdi. Yani hem tweet'i ana paylaşıcısına hem de onu RT'leyerek buna katılan kişiye ceza verilmesinin gerektiği noktasında kararlar verdi. Sosyal medyayı bir şekilde disiplin altına almak zorundayız. Sebebi de şu, devletlerin Sanal veya gerçek alem diye ayıramaz kural koyarken. Bir mahkeme kararını hükümsüzleştiren ve kendi kurallarını dayatan, devletlere kendi kurallarını dayatan bir sosyal medya despotizmle karşı karşıyayız. Yani e-despotizm dediğimiz bizim kurallarımız geçerli, sizin dediklerinize uymuyoruz şeklinde bir başkaldırış var. Bu da tüm devletlerin, ulus devletlerin egemenlik haklarıyla ilgili bir şey.
Evet. Cüneyd ALTIPARMAK, çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki süreçte hazırlıklar tamamlandığında elbette diğer detayları da konuşabileceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun değerli katkınız için.
Çok sağ olun, iyi yayınlar.